Herkese merhabalar. Umuyorum keyifler yerindedir. Yepyeni bir YouTube yayınıyla karşınızdayım. Şu anda seste bir sıkıntı olmaması gerekiyor. Sesimiz var mı? Önce onunla başlayalım. Ondan sonrasında düzelteceğiz. Ses var mı? Sesimi duyuyor musunuz? Tamam, şahane. Çünkü iPhone'la biraz böyle karışıklık olmuş iPad'de müzikle alakalı. Herkese merhabalar. YouTube kanalıma ve canlı yayına hoş geldiniz. Önemli bir güne doğru ilerliyoruz. FED toplantısı geliyor. O nedenle 7/24 yayındayım. 7/24'te Telegram kanalımda sizleri bilgilendirmeye devam ediyorum. Artık beklentiler bundan sonrasında yılın sonuna kadar her halükarda her şeyin rallisinin başlayacağı yönünde. Çünkü artık çok geç kalındı ve bunu da artık çözmemiz gerekiyor. Bu arada şunu söyleyeyim. Alıcınızın ayarlarıyla oynamanıza gerek yok. Şu anda telefonum mutfakta kendi yaptığım seramik vazonun üzerinde yatay şekilde duruyor. O nedenle görüntü yandırıyor işte biraz önce gördüğünüz gibi. O nedenle şöyle izleyeceksiniz. Dediğim gibi bugün çok kritik. Şimdi giderken de bütün her şeyimize de bakacağız. En önemli şey tabii ki de FED toplantısının haricinde Nvidia Nokia'ya yatırım yapacağını açıkladı. Bunların en önemli şeyi biliyorsunuz, Nokia sonuçta batmış olan bizim Nokia'dan bahsediyoruz. Bundan 20 sene öncesinde elimizde Nokia telefonlarımız vardı ve kesinlikle hani şey olmaz, o silinemez diye düşünüyorduk. Nvidia Nokia'ya yapay zeka ve geliştirme konusunda destek olmak amaçlı milyonlarca dolarlık yatırım yapacağını açıkladı. Yarın Microsoft, Google ve Meta'nın, Perşembe günü Apple ve Amazon'un bilançoları açıklanacak. Bunlar son derece önemli. Beklentilerin pozitif olması yönünde ve Nasdaq'ın da kendi içerisinde önemli bir rekora ilerleyeceğini düşünüyorum. Şu anda biz bunu çekerken FED toplantısına doğru giderken dolar endeksinde 98.663, ufak bir gerileme. 10 yıllık tahvil faizlerinde 3,98'i görüyoruz. Şimdi neler olacak? Büyük ihtimalle yarın, şimdi o zaman altınla başlayalım. Gram altında 5335 lira kadar bir gerileme var. 6000 liralara kadar çıkılmıştı. Nereye kadar düşecek diye merak ediyorsunuz.
3700'lü seviyelerden altında önemli bir destek aldığını gördük. Altın tarafında ve gümüş tarafında hiç aceleci olmamaya bakın. Çünkü neden? Büyük ihtimalle her şeyin rallisi başlayacak deniliyor ya. Önce kripto ile başlayacak, önce riskli varlıklarla başlayacak. Çünkü genel olarak piyasanın gündeminde faiz indirimleri, Fed'in güvercin konuşmaları vesaire olacak. O nedenle bunların hepsinin riskli varlıklara, Forex ve kriptoya yansıyacağını söyleyerek başlayalım. Altın ve gümüşteki bu düşüşler bizler için sadece alım fırsatı. Ben altının merkez bankalarının topladığı altınları sadece borçlarını ödemek için satacaklarını ama ilerleyen dönemde rezervlerde son derece etkin bir şekilde duracağını düşünüyorum. O nedenle gümüş alabilirsiniz. Gümüşte 40 doların altı gelmediği sürece bir düşüş başladı demek çok saçma. Ya da 48 doların biraz altına geriledi ama buralarda tutunacağını düşünüyorum. Altın özelinde kesinlikle 2026'nın ortalarına kadar gene 4700 dolarları ama yılın başında 2026'nın başında 5000 doları kıracağını düşünüyorum. O nedenle her şeyin rallisi başlamak üzere. Her şeyin rallisi neye kadar devam edecek? Santa rallisi, yani 24 Aralık gibi artık her şeyin biteceği ve her şeyin artık finalize olup ondan sonra paranın bir kısmının riskli varlıklarda kalması, az bir kısmının, çünkü bence ayı sezonu artık 2026'da başlıyor ve parayı kazanan kazandı. Daha sonrasında altın gümüşe bir miktar yayılacak, sonra endekslere yayılacak ama artık hani rally özelinde değil, genel olarak bir düzelme olacak. Ve biz temel olarak aldığımız konularla işte savaşlar mı devam ediyor? O zaman altın bir miktar daha bu gruptan alır. Faizler indiriliyor, daha çok para mı olacak ya da böyle bir şeyler mi olacak? O zaman işte riskli varlıklara, ama insanlar daha volatil bir piyasa, o zaman forex'e. Ama döviz dövizdir diyenler de döviz mi alacak? O zaman da gene yabancı para birimlerine, euroya, dolara aktarılacak. Ama kesinlikle artık biz 15'ine kadar, 15 Kasım ve 15 Aralık, 15 Kasım 24 Aralık diyeyim. Ama yani öyle 23'ünü 24'ünü falan da beklememek lazım. Artık her şeyin rallisinin başladığını göreceğiz. Altcoin'ler özelinde ben çok sert artışların gerçekleşeceğini düşünüyorum. Artık yüzlük yüzlük kuyruğuna geldik. Buradan sonrasında eğer zaten artmazlarsa biz demek ki geçtiğimiz Kasım ayında ayı piyasasını yaşadık. Ben artacağını düşünüyorum. Ama burada bir miktar Ether, Bitcoin dominansının düşmesini bekliyorum. Dediğim gibi benim beklentim 15 Kasım 24 Aralık aralığında artık bizim bütün bu istediğimiz rallileri görmemiz. Ethereum mesela 3888 dolarlara kadar gerilemişti. 3600 dolarları çok az bazı borsalarda gördü. Şu anda tekrar 4200 dolarlı seviyelere gelmeye çalışıyor. Bunların hepsi bu artışın devam edeceğini gösteriyor. Bana çok net bir şekilde sorarsanız tekrar bir Hani bir 4050'leri veya 3900 seviyeleri deneyebilir. Oradan sonrasında artışını sürdürecek. Peki kripto mu altın mı daha süratli artacak derseniz ben altının kriptoya oranla şu birkaç hafta içerisinde daha rahat artacağını düşünüyorum. Ama şu andaki düşüşler alım fırsatı. %100 eminim. Şu andaki düşüşler alım fırsatı. Yarınki şeyler önemli. Yarınki bilançolar önemli olacak. Ama dediğim gibi yarınki bilançoların yanında FED toplantısı da kritik. Ben yarın Fed'in faiz indireceğini ve Powell'ın son derece pozitif konuşacağını düşünüyorum. Çünkü hükümet kapalılığı devam ediyor ve hiç çaktırmadan çok fazla insanlar işten çıkartılıyorlar. İstihdam piyasasındaki sıkıntı devam ediyor. Artık faiz indirim paterni başladı. Bugün bu sefer birazcık daha farklı şeyler var. Ne demek istiyorum? Bu sefer faiz indirimi fiyatlanmadı. Faiz indirimini fiyatlayacak ortam olmadı. Bakın enflasyon beklentilerin altında geldi. Önümüzdeki ay enflasyon açıklanmayacak. Ondan sonrası bunların hepsi etkili. Diğer taraftan da faiz indirim politikasının artık geleceğini görüyoruz. Diğer taraftan istihdam piyasasındaki düşüşlerin beklentilerden çok daha fazla olduğunu görüyoruz. Bunların hepsi toplandığında FED faiz toplantısı sonrasında artık bizim istediğimiz rallimizin başlaması bekliyoruz. Gümüş sadece beni bir miktar korkutuyor. Altında herhangi bir korkum yok. Altının tekrar artacağını düşünüyorum. Ama gümüşte tekrar 50 dolarların üzerine evet çıkacaktır ama öyle 60-65 dolar beklentimi bir miktar kenara park ettim. Ama altın fiyatlarında ben gerçekten çok yakın bir zamanda 5000 dolarla göreceğimizi düşündüğüm için bu gibi düşüşlerde alımlarımı yapmaya devam ediyorum. Yarın Nasdaq özelinde yeni rekorlar görebiliriz. Bu Microsoft, Google, Meta, Apple, Amazon artarsa. Amerikan borsalarında ne istiyorsunuz derseniz sadece bu beşliği alırım. Tesla'yı da bir miktar alırım. Nvidia'nın Nokia'ya yatırım yapacak olması hem telekomünikasyon anlamında ama önemli olan yapay zeka anlamında önemli. AI ile bağlantılı olan şeylere dikkat ederim. Borsa özelinde bizim Türk borsamızda faiz indirimleri devam edeceğinin söylenmesinden sonra dolar satışları devam ediyor. Çok ciddi anlamda bir dolar satışı var. O nedenle bunların hepsi gerek piyasa faizlerine gerek de dolar bilançosuna yansıyor. Şu anda 42 liralara kadar çıkmış durumdayız. Ben Türk borsasında yani ne diyeyim, Türk borsasını arttıracak veya buralardan öyle rekor seviyelere çıkartacak herhangi bir şey görmüyorum. O nedenle çok da önemsemiyorum diyerek noktalıyım. Yarın Cumhuriyet Bayramı. Nvidia'nın Nokia'ya 1 milyar dolarlık yatırım yapacağı, Microsoft OpenAI'da %27 hisseye sahip olacak. Bunların hepsi Bilançoları pozitif etkileyecek şeyler. ABD konut fiyatları artış hızında gerileme sürdü. Şu anda insanlar hem enflasyonda gerileme var hem istihdam piyasasında hem de genel paylaşımlar, genel harcamalarda resesyon olmasın diye faiz indirimleri de aynı şekilde devam edecektir diyerek noktalayayım. Biraz sonra da TikTok kanalımda olacağız. Yarın Powell konuşurken faiz kararı geldiğinde ve devamındaki bütün bilançoları vesaireleri hep beraberce konuşacağız. Eski kripto paralarınızda işte efendim ne bileyim metaverse'ler vesairelerde artışın olmamasının ana nedeni onların artık modası geçti. Meme coin'ler, yapay zeka ve RWA, Real World Asset haricinde hiçbir şeyde artış olmayacak. Çin Merkez Bankası sürekli altın aldı. Ödemeleri de yok. Alımını sürdürecek. Londra ile ve Amerika ile yarışmak için altın alımı sürdürdüğü sürece altın artacak. Bizim Merkez Bankamız altın rezervlerinin bir kısmını kısa vadeli döviz borcunu ödemek için satıyor. Kriptoda yeşilli dönem gelecek mi? Hiç merak etmeyin. Artık Kasım ayının başından, ama ben Kasım ayının 15'i gibi falan başlayacağını düşünüyorum. Kasım ayının ortasından aralığın sonuna 20-21 Aralık'a kadar artık biz o istediğimiz şakır şakır yeşilleri göreceğimizi düşünüyorum. Umuyorum da buraları görürüz. Çünkü eğer ki olası bir düşüş gelir ve bu kadar faiz indirimine, bu kadar kripto hareketlenmesine rağmen böyle bir şey olmuyorsa o zaman maalesef biz ayı piyasasını geçtiğimiz Kasım ayında tamamlamışız anlamına gelir. Bu arada ben 7/24 bütün bu şeyleri, bütün bu haberleri Telegram kanalımda da paylaşıyorum. Lütfen oradan da takipçi olmayı bırakmayın. Görüşmek üzere.